Hadi.
Gel lan bırak o videoyu çekme, gel gel şuradan. Çıkıyormuşum çıkıyormuşum.
Hadi ılgat bitirdi.
Asılsın lan asılsın lan asılsın.
Asıl asıl asıl.
Hemen başlama lan.
Başladı lan.
Baba telefon yok mu? Telefon yok mu?
Telefon göster lan. Telefon göster lan.
Gel
<laughs> Evet beyler. Evet çıkıyorum. Sabri arabayı çalıştır, arabayı çalıştır. <laughs> Cuma, Cuma. Cuma.
Gel gel.
Hadi, e, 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 T, T, T. Oy Allah. Evet beyler. Bu bizim çavuş abi. Bu Adana Sarıçamlı çavuş abi bu.
Oğlum.
Sabri büyük güzel abi.
Birinci çıkan çavuş.
<laughs>
Tamam oğlum YouTube yapacağım ya.
O yapacak işte, YouTube yapıyor işte.
Son kasalarda lan. Kamyonu göster.
Bak abi şu Veysel abi bak. Uygurların başı abi bu bak. Bak bu Uygurların başı bak bu.
Hadi gel lan. Kamyonu çek kamyonu.
Bak kamyon da bu bak bitti. Son palet. Evet beyler dolumlar bu şekilde. Adana'da hangisi böyle dolum yaptırıyor başka? Böyle dolum kim yaptırıyor?
El bırakacağım geride dur.
El bırak be ya. Bu adam el bırakıyor. Bak Okan Halaç bu. Bu Okan Halaç.
O da Dogus Gezer ettim.
Evet.
Beş kaldı beş. Beş tane var zaten. Tut lan. Tut tut. Ben de çıkarım kamyonu. Hadi gel.
Şu Cuma bak Cuma Cuma. Evet kaldırdı. El bırakacak şimdi dur. Allah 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 Allah. Dört tane beyler bakın. Boş değil ha. Boş değil ha.
Ama şimdi ölüm benim.
Evet beyler bakın bu kaldırıyorlar. Kaç kaldıracaksınız?
Üç üstü arkadaş üç. Yiyemiyorum.
Bu Ali Gökal. <laughs>
Gel dostum sen de.
Yeter Allah video çekiyorum lan.
Evet Cuma'ya kaldırıyorum gençler.
Sezgin bak Sezgin Uygur orada bak ha.
Cuma buyur. Bu ben. Elinizden öper benim oğlan.
Abo Allah baba Allah başladı baba. <laughs> Konuşma alalım.
Baba. Bitti, saati göster, telefonum yok lan.
Telefon nerede lan? Bir telefon ver şu adama.
Al lan al al.
Saati göster. Saatimiz on iki tam. Bir dakika var.
Çıklı gelmiyor. Basmayın boş boşuna böyle de lan şu yanı ya.
Evet dur abi.
Basma Mehmet emmi.
Erik değil baba, limondur, mandalindir ha.
Aşağıda çek aşağıda.
Bugün yollar açık. Yağmur yok baba, yola devam.
Aynen.
Ara sıra döküm sahaları var işte.
Ya o ıslataları ayırıyorum şimdi ıslataları.
Ali oğlum ya yapmasana Gökhan.
Çavuşu çek.
Bu Adana çavuşu abi bak.
Büyük güzel farkı.
Evet büyük güzel abi. <laughs>
Dönerini kamyonu söndürsün gel çıkmasın.